Sevgili gençler merhabalar. 8. sınıf matematik ders kitabının 47. sayfasında bulunan alıştırmaları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda yukarıda boş kutulara aşağıda verilen ifadelerden uygun olanları yazınız. Verilen ondalık sayının çözümlenmiş hali, bu sayıları buraya yerleştirmemiz lazım. Şimdi birler basamağında 10 üzeri 0, onlar basamağında 10 üzeri 1, onda birler basamağında 10'un kuvveti 10 üssü eksi 1 olacak. Şurası eksi 2, şurası eksi 3 olacaktır. Birinci sayımızdan, yani onlar basamağından başladığımızda 1 çarpı onlar basamağında bulunan rakam 1 olduğundan basamak değeriyle 10 üssü 1 ile çarpacağız. Sonrasında 2 çarpı 10 üssü 0 olacaktır. Onda birler basamağında 3 çarpı 10 üssü eksi 1 olacaktır. Yüzde birler basamağında 6 çarpı 10 üssü eksi 2. Binde birler basamağında da 5 çarpı 10 üssü eksi 3 olacak. Alt tarafta sayılarımıza baktığımızda 1 çarpı 10 üssü 1, 2 çarpı 10 üssü 0, 3 çarpı 10 üzeri eksi 1, şurada 6 çarpı 10 üssü eksi 2, bir de 5 çarpı 10 üssü eksi 3. İkinci sayımız belli değil. İki tane sayı elimizde. Bu sayımızın yüzde birler basamağının 9 olması lazım. Baktığımda yüzde birler basamağı 9, yüzde birler basamağı 9. Verilen yüzde birler basamağını kullanamayız. İkisine de olmuyor. Bunu karaladık. Şimdi onda birler basamağına baktığımızda elimizde bir tane onda birler basamağı bulunmakta. Onda birler basamağındaki rakamın 8 olması lazım. Baktığımızda bu sayımızın onda birler basamağı 8, burası 0. O zaman kullanacağımız sayımızın 7 tam binde 897 olması lazım. Bunun basamak değerini de yazarken 10 üssü 0, birler basamağı, 10 üssü eksi 1, onda birler, yüzde birler, binde birler, 7 çarpı 10 üssü 0, sonrasında 8 çarpı 10 üssü eksi 1, 9 çarpı 10 üssü eksi 2, bir de 7 çarpı 10 üssü eksi 3 olacaktır. İlk kutucuğa gelen sayımız 7 çarpı 10 üssü 0, sonrasında 8 çarpı 10 üssü eksi 1, sonrasında 9 çarpı 10 üssü eksi 2 yazılmış zaten, 7 çarpı 10 üssü eksi 3'te bu sayımız olmalı. Bir de buraya yazdığım sayının 7 tam binde 897 olması lazım. Şuradaki sayıyı temizleyelim. Şu şekilde 7 tam binde 897 olacak. Aşağıda çözümlenmiş hali verilen sayıların ondalık gösterimlerini yazınız. A'da 2 çarpı 10'un karesi, 5 çarpı 10 üssü eksi 1, 4 çarpı 10 üssü eksi 2. Sayımızın yüzler basamağında 2 bulunacak.
Şu şekilde birler, onlar, yüzler. Burası 2. 10 üssü 1 olmadığından onlar basamağı 0. 10 üssü 0 olmadığından birler basamağı 0. 10 üssü eksi 1 virgülün hemen yanındaki rakamımızın 5 olması lazım. Sonrasında yüzde birler basamağı da 4 olacaktır. Yani sayımız 200 tam binde pardon %54 olacaktır. Burada 3 çarpı 10 üssü eksi 1, onda birler, yüzde birler, binde birler basamağı. Bu sayımızın tam kısmı 0, onda birler basamağında 3, yüzde birler basamağında 2, binde birler basamağında 7 olacaktır. 0 tam binde 327 olacaktır. 1 çarpı 10'un küpü binler basamağı. Binler basamağı için birler, onlar, yüzler, binler. Bunun 1 olması lazım. 10 üssü 1 onlar basamağı. Onun karesi olmadığından yüzler basamağı 0 olacaktır. Onlar basamağı 2. 10 üssü 0'da olmadığından yine birler basamağı 0 olacak. 10 üssü eksi 1 4 çarpı onda birler basamağı 4 olacak. 10 üssü eksi 2 yok. Yüzde birler basamağı 0. 9 çarpı 10 üssü eksi 3 olduğundan binde birler basamağının da 9 olması lazım. Sayımız 1020 tam binde 409 olacaktır. Aşağıda bulunan ifadelerden birbirine eşit olanları örnekteki gibi eşleştiriniz. 10 üssü eksi 5 virgülden sonra 5 basamak bulunmalı. 1, 2, 3, 4, 5. Bunun üstünü pozitif yaptığımızda 1 bölü 10 üssü 5 olacaktır. 10 üssü 5 1'in yanında 5 tane 0 demektir. 2, 3, 4, 5. Buraya baktığımızda 1'in yanında 5 tane 0. Eşleştirmemiz önce buraya, buradan da buraya gelecektir. 10 üssü eksi 1, 1 bölü 10 olacaktır. 1 bölü 10 da 0 tam 10'da 1 olacak. 0 tam 10'da 1 şuraya gelir. 0 tam 10'da 1 de 1 bölü 10'a eşit olduğunda buraya gelecektir. 10 üssü eksi 2, 1 bölü 10'un karesi. 10'un karesi 1 bölü 100 demektir. 1 bölü 100 de 0 tam %1. Virgülden sonra iki basamağımız bulunacak. Bu da şu şekilde şuraya gelecektir. 0 tam %1, 1 bölü 100'e eşit olduğundan buraya gelir. 10 üssü eksi 4, 1 bölü 10 üssü 4 olacaktır. 1 bölü 1'in yanına 4 tane 0. O da 0 tam virgülden sonra 4 tane basamağımız bulunacak. Şuraya 1 yazdığımızda sayımızın virgülden sonra 4 basamak burada buraya gelmesi lazım. O da 1 bölü 10.000 şuraya gelecektir. 10 üssü eksi 3 1 bölü 10'un küpü olacak. 1 bölü 1000'e eşit.
O da 0 tam binde 1 olacaktır. Sayımızı eşleştirdiğimizde buraya, bu da 1 bölü 1000 olarak buraya gelecektir. 305 tam binde 84 ondalık gösteriminin çözümlenmesi verilmiş. Buna göre A artı B değeri isteniliyor biz. Birler basamağı 10 üssü 0, onlar basamağı 10 üssü 1, yüzler basamağı 10'un karesi, şurası eksi 1, eksi 2, eksi 3 olacaktır. Sayıyı çözümlediğimiz zaman 305 tam binde 84, 3 çarpı 10'un karesi artı, şurası tekrar yazalım 0, 1, 2, eksi 1, eksi 2, eksi 3 olacaktır. 0 çarpı 10 üssü 1 0 olacağından yazmaya gerek yok. Onlar basamağı 0. 3 çarpı 10'un karesi yazdık. 5 çarpı 10 üssü 0 artı 0 çarpı 10 üssü eksi 1, onda birler basamağı da 0 olacaktır. 8 çarpı 10 üssü eksi 2. Sonrasında 4 çarpı 10 üssü eksi 3 olacaktır. Burada 5 çarpı 10 üssü a, 5 çarpı 10 üssü 0, a'nın 0 olduğunu söyleyebiliriz. 8 çarpı 10 üssü b, 8 çarpı 10 üssü eksi 2. B'nin de eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. 0 ile eksi 2'yi topladığımızda cevabımız eksi 2 olacak. 1 tam binde 306 litrenin kaç milimetre küp olduğunu onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak gösteriniz. 1 litre 1 desimetre küpe eşit. Verilen ölçü birimimiz litre, milimetre küpe çevirmek için 1 litre 1 desimetre küp ise 1 tam binde 306 litre 1 tam binde 306 desimetre küp olacaktır. Şimdi burada metre küp, desimetre küp, sonrasında santimetre küp, milimetre küp geliyor. Desimetre küpü milimetre küpe çevirdiğimizde biner biner büyüyordu. 1000, 1 milyon, yani 6 tane, burada 3 tane, burada da 3 tane, 6 tane sıfır atmamız lazım. Şunu 1 milyonla çarptığımızda 3 tane sıfır için 1, 2, 3 virgül şuraya gelecektir. Sonra 3 tane sıfır daha atmamız lazım. Yani 1 tam 1 milyon 306 bin olacaktır. Bunu da onun kuvveti şeklinde yazarsam 1306 çarpı 10 üssü 3 ya da virgülü şuraya getirirsem 1 tam binde 306 çarpı 6 birim kaydırdığımdan 10 üssü 6 olarak yazılabilir. Onun tam sayı kuvvetleri dediği için virgülü istediğimiz yere bırakabiliriz. Buraya getirebilirim, buraya getirebilirim. Buraya getirdiğimde 4 basamak kaydırdığım için onun kuvveti 4 olacaktır. Şuraya getirsem 5, buraya getirsem 6, buraya getirsem 7. Biz iki tanesini yazdık. Siz isterseniz diğer kuvvetlerini yazabilirsiniz. 356 milyon sayısı x çarpı 10 üssü 8 şeklinde yazıldığına göre X yerine yazılabilecek sayıyı bulunuz. Şimdi 10'un kuvveti 8 olduğundan virgül en sonda bulunuyor. 8 basamak kaydırmam lazım. Şurada 3, 6, virgülün şuraya gelmesi lazım. Yani yazdığım sayı 3 tam %56 çarpı 10 üssü 8 olacaktır. Burada x çarpı 10 üssü 8'e eşitse x'in değerinin 3 tam %56 olması gerekir. Cevabımız 3 tam %56 olacaktır. 7. soruda aşağıdakilerden hangilerinin 0 tam, burada 4 tane, burada da 3 tane, 7 tane rakam sayısına eşit olduğunu belirleyin. A'da virgül buraya getirdiğimizde, şuraya getirdiğimizde ben virgülü şuraya doğru kaydırırsam burada 10 üssü 0 bulunmakta. Her bir basamak için 1 eksilteceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yani 10 tam 10'da 5 çarpı 10 üssü eksi 6 olacaktır. Bu ifade doğrudur. Bu sayıya eşit. B'ye baktığımızda virgülü şuradan şuraya getirdiğimizde şimdi sayı büyüyeceğinden onun kuvvetinin azalması lazım. Bunun 105 çarpı 10 üssü eksi 7 olması lazım. Burada 7 olarak artı 7 olarak verilmiş. Bu ifade yanlıştır. Şurayı temizleyip C için bakalım. C'de virgülün geldiği nokta 1, 0, yani şuraya gelmiş. Şuraya gelirse yine sayımız büyüyeceğinden yani 0 tam 0, 1, 0, 5 kaç birim kaydı? 1, 2, 3. 3 birim kaydığından çarpı 10 üssü eksi 3 olacaktır. Bu ifade de yanlış. Şuraya baktığımızda virgül şuraya geldiğinde burayı temizleyelim. 1'in önünde 2 tane 0 olacak şekilde getirdiğimizde şuraya gelecektir. Yani 0 tam 0, 0, 105 kaç birim kaydı? 2 birim. 2 birim kaydığı için onun kuvveti 2 azalacaktır. 10 üssü eksi 2 olacak. Bu ifade de doğru. Bu sayımıza eşit olan sayılarımız A'da bir de C'de bulunmakta. Aşağıda birbirine eşit ifadeler verilmiştir. Eşitliklerdeki X, Y, A ve B bilinmeyenlerinin bulunduğu 10 üssü 19, 10 üssü 21 olmuş. 19'un artması için virgülün sola doğru kayması lazım. Yani bu sayının küçülmesi lazım. Kaç birim? 2 birim gelecektir. Şuraya gelmesi lazım. O zaman eşittir 7 tam 96.000 9618 çarpı 10 üssü 21 olacaktır. Yani burada x sayısını a'yı şuraya yazalım. X'in değeri 7 tam 10.000'de 9618 olacaktır. B'ye baktığımızda Virgülü 2 birim kaydırmışız. Hatta buraya 0 atıp 3 birim kaydırmışız. Bu sayımız büyüdüğü için onun kuvvetinin azalması lazım. Kaç birim? 1, 2, 3. 3 birim kaydığı için bunun da 12 olması lazım. O zaman y'nin değeri 12 olacaktır. C'de 10 üssü eksi 35, eksi 38 olmuş. 3 eksilmiş. 3 eksilmişse bizim virgülün 3 birim sola kayması lazım. Rakamlar bulunmadığında buraya 2 tane 0 atarsam 0 tam 2 tane 0 bir de 651 olacak. Çarpı 10 üssü eksi 38 olacak. C'de A'nın 0 tam 0 0 651 olması lazım. C'de de eksi 8 eksi 10 olmuş. Sayımızın küçülmesi lazım. Yani şuraya bir tane 0 attığımızda virgül 2 birim kaymış demektir. Burada B'nin 1490 olması lazım. Şimdi X'in değeri bu. Y'nin değeri 12. A'nın değeri bu. B'nin değeri de 1490 olacaktır. İstanbul Ayasofya Camisi'nin bazı tarihi yerleri olan yaklaşık uzaklıkları harita üzerinde gösterilmiştir. Onun farklı tam sayı kuvvetlerinden yararlanarak tablodaki noktalı yerleri tamamlayın. Harita üzerinde mesafeler verilmiş. Tabloya baktığımızda tabloda ilkinde verilen sayılar 4 tam %93, onun kuvvetini bilmiyoruz. Ayasofya Camisi ile İzmir Saat Kulesi arasında 493 kilometre bulunmakta. O zaman şurada 493 eşittir. Virgülü 2 birim kaydırdığımızda, yani sayımız küçülmüşse onun derecesinin 2 artması lazım. 2 birim kaydırdığımız için. Şurada dereceyi eksi 1 yapmışsak yine 493 yazalım. Bu 1 azalmışsa bu sayının artması lazım. Yani virgül normalde buradaysa bir birim kayacak. 4390 olacaktır. Hatta şunu silelim. Eşittir dedik. 4300 pardon 4930 çarpı 10 üssü eksi 1 olacaktır. Buradaki 0 ile 10 üssü eksi 1 birbirini götürecek. Yine 493 kilometre olarak kalacak. Ayasofya Camisi ile Burdur Antik Kenti arasında şurada 623 kilometre bulunmakta. 623 eşittir. 623 değişmemiş. O zaman onun derecesinin 0 olması lazım. Burada da bu 3 artmışsa şunun 3 basamak kayması lazım. Yani 0 tam 1000'de 623 olacaktır. 1000 ile çarptığımızda yine 3 birim kaydırırsam sayımız 623 olacaktır. Cami ile Nemrut Dağı arasındaki mesafeye baktığımızda 1255 1255 1255 eşittir. Virgülü 3 birim kaydırdığımızda bu sayı küçülmüşse onun derecesinin artması lazım. Kaç birim? 1, 2, 3. 3 birim kaydırdığımız için bunun üstünün de artı 3 olması lazım. Şurada derece eksi 2 olmuş. Derecenin eksi 2 olması için de sayının büyümesi lazım. Yani 2 birim 1255'i yazdım. Virgülü 2 birim kaydırmışız demektir. Buraya 2 tane sıfır attığımızda 125.500 olacaktır. 10 üssü eksi 2 ile çarparsam sıfırlar gidecek. Yine 1255 kalacak. Ayasofya Camisi ile Kars Ani Harabeleri arasında 1500 kilometre bulunmakta. Şurada 1500 eşittir 15 çarpı 1 2 tane sıfır gitmiş. Onun karesi olabilir. 10 üssü 4 olmuşsa da 4 basamak kaymış demektir. Yani 0 tam %15 olmalı burası. 0 tam bu şekilde 0 0 205 sayısı x çarpı 10 üssü y şeklinde yazılmaktadır. X'in değeri 20'den büyük olduğuna göre y sayısının alabileceği en büyük tam sayı değeri. X'in değeri 20'den büyük, y'nin en büyük olması için x'in en küçük değerini alması lazım. Şimdi virgülü buraya bıraktığımızda 0 tam 10'da 2 olmaz. Buraya bıraksam 2 yine 20'den küçük. Şuraya bıraktığımda 20 tam 10'da 5. Virgülü şuraya getireceğiz. O zaman sayımız 20 tam 10'da 5. Buraya getirirsem sayı 205 olacaktır. Buraya getirmemiz yeterli. 20 tam 10'da 5 de 20'den büyük olduğundan virgülü buraya bırakabiliriz. Y'nin en büyük değerini alması için. Şimdi virgülü sağa doğru kaydırdığımızda onun kuvvetinin azalması lazım. Çünkü buradaki sayımız büyüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim kaydırdık. Çarpı 10 üssü eksi 7 olacaktır. Y'nin alabileceği en büyük tam sayı 7 eksi tam sayı değeri eksi 7 5 olacaktır. Sayfa 52'de bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda aşağıda çok büyük, çok küçük sayılar ile ilgili bu sayıların bilimsel gösterimleri verilmiştir. Bilimsel gösterimi doğru yazılmış olanlara D, yanlış yazılmış olanlara Y yazınız. Yanlış ifadelerin doğrusunu belirtilen kutuya yazınız. Sayının bilimsel gösterimini yazdığımızda katsayı durumundaki sayının 1 ile 10 arasında olması lazım. Buraya baktığımızda 65, bu bilimsel gösterim yanlış yazılmıştır. Yani virgülün şurada olması lazım. 6 tam 10'da 5 çarpı virgülü kaç birim kaydırdık? 3, 6, 7, 8, 10 üssü 8 olması lazım. Şuraya baktığımızda 1 ile 10 arasında, yani virgülün şuraya gelmesi lazım. Bu ifade doğru. Şuraya doğru kaydırdık. Sayı küçüldü. Onun kuvvetinin azalması lazım. Artı değil eksi olması lazım. Bu ifade de yanlış. O zaman 1 tam 10'da 3 çarpı 10 üssü virgülü kaç birim kaydırdık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 üssü 8 olacak. Eksi 8 olacak. Sayımızın bilimsel gösterimi için katsayı 1 ile 10 arasında virgülün şuraya gelmesi lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 10 üssü eksi 5 bu ifade doğrudur. Şurada da yine katsayının 1 ile 10 arasında olması lazım. Buraya getirdiğimizde 8 çarpı 3, 6, 10 üssü 7 olacak. Bu ifade de doğru. Bu sayımızın da bilimsel gösterimini yazarken virgülü şuraya atmamız lazım. 5 tam onda 2 değil. Baktığımızda bu ifade yanlış. Katsayının 5 tam %2 olması lazım. Çarpı 3, 6 birim kaydırdığımızdan 10 üssü 6 olacaktır. Şurada da bilimsel gösterimde virgülün şuraya gelmesi lazım. Katsayının 1 tam %5 olması lazım. 2 virgül arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 üssü eksi 10 ifadesi doğrudur. Buna da D yazacağız. İki tane üstü ifade bilimsel gösterim şeklinde yazıp karşılaştırınız deniliyor. Bunun bilimsel gösterimi için virgülün şuraya gelmesi lazım. Bir basamak kaydırdık. Bu 1 tam onda 2 çarpı sayı küçüldüğü için şunu 1 artıracağım. Virgülü bir birim kaydırdık. 10 üssü 10 olacak. Burada da 1, 2, 3 birim kaydırırsam 3 tam binde 7 çarpı 10 üssü 12 olacaktır. Bu iki ifadeyi karşılaştırdığımız zaman 10 üssü 12'yi şuraya yazalım. 3 tam binde 7 çarpı 10 üssü 12'yi 10 üssü 2 çarpı 10 üssü 10 olarak yazabiliriz. Bunu 10 üssü 2 çarpı 10 üssü 10 olarak yazdık. Diğer sayımız da 1 tam 10'da 2 çarpı 10 üssü 10. İki sayımızda da 10 üssü 10 bulunmakta. Geriye kalan bu iki sayıyı karşılaştırdığımızda bunu yüzde çarparsam virgül şuraya gelecektir. Sayımız 300 tam 10'da 7 olacaktır. Bu da 1 tam 10'da 7'den büyük. O zaman bu sayımızın bu sayıdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Verilen bu sayının bilimsel gösterimi a çarpı 10 üssü b olduğuna göre 5a çarpı 10 üssü b ifadesinin bilimsel gösterimini yazınız denelim. Bunun bilimsel gösterimini yazmak için virgülün şuraya gelmesi lazım. Buraya getirirsem 32, buraya getirirsem 0 tam 10'da 3 birden küçük olacaktır. 3 tam %28 çarpı 10 üssü 1, 2, 3, 4, 10 üssü eksi 4 olacaktır. Bu da a çarpı 10 üssü b'ye eşit olduğundan a'nın değeri 3 tam %28, b'nin değeri eksi 4 olacaktır. 5a'nın değeri 3 tam %28'i 5 ile çarpalım. 5 kere 8 40, elde 4, 5 kere 2 10, 14, elde 1, 15, 16 olacaktır. Şuraya attığımda a'nın değeri şu sayıyı yazıyorum. 16 tam 5a'nın değeri 16 tam 10'da 4 oldu. Çarpı 10 üssü eksi 4. Bu sayının bilimsel gösterimini yazdığımızda katsayı durumundaki bu sayının 1 ile 10 arasında olması lazım. Yani 1 virgülü bir birim kaydırmam lazım. 1 tam %64 olacaktır. Burada sayı küçüldüğünden bunun artması lazım. Bunu da 1 artırırsam çarpı 10 üssü eksi 3 olacaktır. İşleminin sonucunu bilimsel gösterimle yazınız. Bu sayı 27 çarpı 10 üssü 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı bunu da 3 çarpı 10 üssü 5 şeklinde yazabiliriz. 27 ile 3'ü çarptığımda 81, 10 üssü 6 ile 10 üssü 5 çarparsam 10 üssü 11 olacaktır. Bilimsel gösterim için bunun 1 ile 10 arasına gelmesi lazım. Virgülü sondan buraya kaydırdığımızda 8 tam 10'da 1 olacaktır. Bu sayımız küçüldüğü için bir birim kaydırdım. Bunu 1 artıracağım. 10 üssü 12 olacaktır. Akif'in babasının kütlesi 80 kilogramdır. Bir çiçeğin kütlesini hassas terazi ile ölçen Akif'in bulduğu sonuç 4 miligramdır. Akif'in babasının kütlesinin çiçeğin kütlesine oranını bilimsel gösterimle yazınız denilmiş. 1 kilogram 10 üssü 6 miligram. Akif'in babasının kütlesi kilogram cinsinden verildiği için miligrama çevirdiğimde 1 kilogram 10 üssü 6 miligram ise 80 kilogram 80 çarpı 10 üssü 6 olacaktır. Bu da bu sıfırı buraya aktarsak 8 çarpı 10 üssü 7 olacaktır. Şimdi Akif'in babasının kütlesi 8 çarpı 10 üssü 7. Bir çiçeğin kütlesi 4 miligram. Böldüğümüzde 8'i 4'e bölersem 2 çarpı 10 üssü 7. Katsayımız 1 ile 10 arasında olduğundan sayımızın bilimsel gösterimi de 2 çarpı 10 üssü 7 olacaktır. 6. soruda sayısının bilimsel gösterimi a çarpı 10 üssü n'dir. Buna göre a çarpı n değeri aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Bilimsel gösterim için virgülü buradan şuraya getirmemiz lazım. 9 tam 10'da 4 çarpı 10 üssü 2 virgülü arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 üssü eksi 10 olacaktır. Bu da a çarpı 10 üssü n'e eşit olduğundan a'nın değeri 9 tam 10'da 4, n'in değeri eksi 10 olacaktır. A ile n'i çarptığımızda 9 tam 10'da 4 ile eksi 10'u çarparsak Cevabımız eksi 94 olacaktır. D seçeneği olur. 8. sınıf matematik ders kitabının alıştırmalarını çözdük. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.